Birlikten kuvvet doğar. Ülkenin birinde akıllı mı akıllı, zeki mi zeki bir köylü yaşarmış. Bu köylünün üç oğlu varmış. Bu üç oğlu sürekli kendi aralarında kavga edermiş. Akıllı köylü buna çok üzülürmüş. Köylü günün birinde ağır bir hastalığa yakalanmış ve çocuklarını yanına çağırmış. Odanın ortasına iple bağlanmış bir demet sopa koymuş. Köylü bunları oğullarına sırayla uzatmış. Oğulların her birinden bu sopa demetini kırmalarını istemiş. Hepsi kırabilmek için saatlerce uğraşmışlar ama hiçbiri bunu başaramamış. Yaşlı köylü yerinden kalkmış. Demeti bir güzel çözmüş. Sopaları teker teker oğullarına paylaştırarak uzatmış. Çocuklar bu kez sopaları zorlanmadan kırmışlar. Yaşlı köylü bunun üzerine oğullarına şu öğüdü vermiş. Ey benim güzel evlatlarım! Birlik içinde olur, birbirinize kenetlenirseniz sizi hiçbir düşmanınız yenemez. Şimdi bunu sizler birkaç defa benim sesimden dinlemeye çalışın çocuklar. Birkaç defa. Dinleme kulağınız oluştuktan sonra benimle birlikte okumaya çalışın. Sonra kendiniz okuyun. Bakın okumanız ne kadar çok hızlanmış. Bunu hissedince çok mutlu olacaksınız. Şimdi size bir şey paylaşmak istiyorum. Burada kuvvet birlikten kuvvet doğar. Aslında bu bir atasözü, birlikten kuvvet doğar. Ne demek istemiş ve çok güzel bir şekilde bunu açıklamış. Buradaki hikayeyi de ben size anlamadığınız yerlerinizden tek tek açıklayayım. Ülkenin birinde, ülke demek devletlerin birinde akıllı, zeki bir köylü yaşarmış. Bu köylünün 3 oğlu varmış. Oğlum ne demek? 3 tane çocukları varmış. Çocuğu demek. Bu 3 çocuğu sürekli kendi aralarında kavga ederlermiş. Sürekli kendi aralarında kavga eder, didinirlermiş. Akıllı köylü buna çok üzülüyor. Köylü günün birinde çok ağır bir hastalığa yakalanmış ve çocuklarını yanına çağırmış. Odanın ortasına iple bağlanmış bir demet sopa koymuş. Bir demet. Hani akşam işte şey yaptık ya, desteler falan. Ha, öyle işte birkaç tanesi, 6-7 tanesi bir araya gelen sopalar yapmış. Bakın şurada zaten vermiş o demeti.
Bu birbirine bağlı. Bu kadar sopayı böyle bağlamış. Bağladıktan sonra da her birine vermiş. İşte al oğlum Can, sen bu demet halindeki sopayı kır bakalım demiş. Kıramamış. Diğer oğluna vermiş. Bu oğlu da kıramamış. Sonra bu oğluna vermiş. Bu oğlu da kıramamış. Onlara bir öğütte bulunmuş. Sopa demetini almış eline. Değil mi? Onun ipini çözmüş. Bu sefer sadece bir tane bir tane sopa halinde vermiş. Bir tek bir tane. Şimdi buradaki demet halindeki sopayı kırmak mümkün değil. Ben de kıramam. Buradaki yaşlı adam da kıramamış. Ben bu demet halinde kıramayacağıma göre bir taneyi alıp şöyle tık diye yaptım mı hemen kırılıverir. Değil mi? Ama demeti düşünün mesela, şöyle yapalım bakın. Şöyle yapalım. Bu kadar kalemimiz var. İşte sopa demeti gibi işte. Bunu böyle alıp böyle kırmak çok zor. Kıramayız. Ama bir tane bir tane kırarsanız anında kırılır. Şimdi benzetme neye göre? Eğer diyor siz böyle diyor bir bütün olursanız diyor, bu demet gibi birbirine tutunursanız diyor, kavga etmezseniz diyor, dışarıdan diyor sizi kıskanan düşmanlar asla yenemezler. Yani bakın bunlar böyle kırılamaz ama böyle bir tane bir tane her biriniz ayrı bir köşeye çekilir. Birbirinize küserseniz, birbirinizle konuşmaz, birbirinizin işine yardım etmezseniz ne olur? Siz zamanla güçlü olamazsınız. Sağınızdaki, solunuzdaki düşmanlarınız sizi yener, malınızı, varlığınızı elinizden kandırır, alır ve akıllı olun demiş. Ve bunun üzerine çocuklar da babalarının öğüdünü dinlemişler. Öğüt demek söz demek. Yani babasının nasihati, sözünü dinlemişler. Mutlu, mesut bir biçimde hayatlarına devam etmişler. Evet, bu da çok güzeldi. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.